Merhaba arkadaşlar, böyle bir işlem vermiş. İşlemin sonucunun ne olduğunu sormuş. dördü, on altıyı, otuz ikiyi, sekizi ve altmış dördü ikinin cinsinde yazmakla başlayalım. Birincisi ikinin karesinin eksi yedinci kuvveti. İkincisi ikinin dördüncü kuvveti. Ve bu da ikinin beşinci kuvveti. Üzerinde üç vardı. Kapatıp tekrar üç yazıyorum. Paydaya geçiyorum. ikiyi aynen yazdım. sekizi ikinin küpü olarak yazıyoruz arkadaşlar. Üzerinde üç vardı. Tekrar üç yazıyoruz. altmış dördü de ikinin altıncı kuvveti olarak yazıyoruz. Üzerinde eksi iki vardı. Onu da tekrar yazıyoruz. Şimdi bunları açalım. Üssün üssü varsa arkadaşlar bu ikisi çarpılır. Dolayısıyla iki üzeri eksi on dört oldu. Burayı aynen yazdık. dört oldu. Burayı da tekrardan çarptık. iki üzeri on beş gelmiş oldu. Paydaya geçelim. Burası iki üzeri altı olarak tekrar geldi. Yine üssün üssü olduğu için çarptık, iki üzeri dokuz oldu. Yine üssün üssü olduğu için çarptık, iki üzeri eksi on iki gelmiş oldu. Tabanlar aynıysa üslü sayılarda üsleri toplarız arkadaşlar. on beş, dört daha on dokuz, on dördü çıkardığımızda da beş gelmiş olacak. dokuz, altı daha on beş, on ikiyi çıkardığımızda da üç gelmiş olacak. Dolayısıyla burası ikinin küpü oldu. Bölme işleminde de tabanlar aynıysa üstleri çıkarırız. Dolayısıyla iki üzeri beş eksi üçten cevap ikinin karesi. Onu da açtığımızda cevabı dört bulmuş oluruz.